Hadi. Onu indir aşağıya.
Tamam.
Geri bağla. Araçta
Tamam. Ha, ben teşekkür ederim.
Önü ben alayım. Arka verin, arka.
Öncelikle hepimizin başı sağ olsun. Bugün 20.30 sularında içinde Çankırı'daki Özel Harekat Polis Eğitim Merkezi'nde kurs gören 5 tane polis arkadaşımızın bulunduğu bir araç bir tırın altına girmek suretiyle bir kaza durumu söz konusu oldu. Bu kazada iki mesai arkadaşımız, polis arkadaşımızı maalesef kaybettik. 3 yaralımızın tedavisi Çankırı Devlet Hastanesi'nde devam ediyor. Hepimizin başı sağ olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Başımız sağ olsun.